Merhaba arkadaşlar. İkinci bluzumuz da bitti. Bunu kol ağızları ve yakası lastikli olarak çalıştım. Yine bir basit kesimle sadece düz kumaşlardan kol ağızlarını keserek genişçe bir parça oluşturduk ve buralara da dikişle birleştirdiğimizde lastik yaptık. Kol ağızlarına da lastik yaptık. Alt kısmını da lastikli düşünüyordum ama böyle bırakmak istedim. Biraz dedim ferah olsun. Böyle bıraktım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Tiril tiril ince tülbent kumaşından güzel yazlık pratik bir kesim. Hemen kesip biçip dikip giyebileceğiniz bir bluz çeşidi bu da. İstediğiniz kumaşlardan viskon kumaşlar olur. Böyle ince tiril tiril kumaşlar olur. Tülbent kumaşları olur. Pamuklu kumaşlar olur. Dikip dikip giyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.